Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Konumuz olumsuz ve negatif enerjiler. Bedenimizde, evimizde olumsuz ve negatif enerjinin olup olmadığının tespitini nasıl yaparız? Var ise nasıl temizleriz? Ve akabinde olumsuz ve negatif enerjiye karşı evimizi ve kendimizi, bedenimizi nasıl korumaya alabiliriz? Bunların açıklamasını yapmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle evimizde daha önce hiç olmadığı kadar sık sık aile bireyleriyle tartışmalar yaşamaya başladıysak, ev ortamında huzursuzluk ve gerginlik var ise ve bu biraz daha uzun sürüyor ise, ev ortamında olmak bizi bunaltıyorsa, sıkıyorsa, sık sık dışarıya çıkmaya ihtiyaç duyar duruma geldiysek, bu bir gösterge. Olumlu bir ruh hali içerisindeyken, her şey yolundayken bir anda kendimizi umutsuz ve karamsar, depresif bir ruh hali içerisinde bulduysak, yaşam sevincimiz, yaşam coşkumuz azaldıysa, ağlak duruma geldiysek, hiçbir şeyden memnun olmuyorsak, mutlu olamıyorsak, neşemizi yitirdiysek ve özellikle bunun geçerli belli bir nedeni yok ise, bir anda bana ne oldu? Gayet iyiyken kendimi hiç iyi hissetmiyorum moduna geçtiysek, bu da ayrı bir gösterge. Bedenimiz daha sık rahatsızlanmaya başladıysa, sağlığımıza dikkat ediyorken, beslenmemize özen gösteriyorken bir anda vücudumuzda rahatsızlıklar oluşmaya başladıysa, ağrılarımız, baş ağrılarımız, organlarımızda bir arıza, kolumuz, bacağımız ağrıyorsa negatif, olumsuz enerjinin var olduğunu düşünebiliriz. Ve özellikle doktora gittiysek ve belli bir geçerli bir nedeni yok ise anlıyoruz ki kesinlikle negatif, olumsuz enerjiye maruz kalmışız. Bu doğal bir süreç olmuyor, dolaylı yoldan. Şimdi olumsuz ve negatif enerji üzerimizde, bedenimizde ve ruhumuzda stres yaratır, baskı yaratır. Ve stres, baskıya maruz kalan vücudumuzda da rahatsızlık vuku bulur. Yani olumsuz enerji dolaylı yoldan bedenimizi de hasta kılar.
Bunun yanı sıra evimizde eşyalarımız sık sık arızalanmaya başladıysa, cihazlar bozuluyorsa, elimize aldığımız her şey düşüp kırılıyorsa ayrı bir işarettir. Düz yolda yürüyorken hiç beklemediğimiz bir anda, hiç olmadık bir yerde düşüp ayağımızı kırıyorsak, ayağımız burkuluyorsa, kolumuz çatlıyorsa, maalesef bu da yine olumsuz enerjinin varlığının başka bir işaretidir. Bunun dışında işlerimiz çok olumlu yönde ilerleyip sonuca geldiği noktada bir anda tersi yönde olmama durumuna geçiyorsa, yani her şey olumlu güzel ilerliyor, son anda çıkışta tamamen tıkanıyorsak, işler alabora oluyorsa, yapmayı planladığımız birçok işimizi yapamıyorsak veya çok mücadele edip çok fazla efor sarf ettikten sonra işlerimizi nihayetinde bitirebiliyorsak, çok yorulma pahasına bir şeyleri elde ediyorsak, yine olumsuz negatif enerjiye maruz kalmışız demektir. Biliyorsunuz toplumumuzda şöyle bir durum vardır. Bardak çanak kırıldığında şöyle bir tabir kullanırız. Nazar çıktı, çok iyi oldu. O bardağın kırılması ile evimizdeki nazar, uğursuzluk geçti, bitti, gitti şeklinde bir söylemde bulunuruz. Evet, bu doğrudur. Nazardır. Şunu ancak göz önünde bulundurmalıyız. Nazar aslında olumsuz ve negatif enerjinin birikmesi ve sıkışmasıdır. Hatta şunu da akabinde ekleriz. O bardağın kırılması çok iyi oldu, bize bir şey olmasın, sağlığımız bozulmasın deriz. Şunu söylemek istiyorum. Bardak ve çanak kırıldığında negatif olumsuz enerjinin varlığını hemen anlıyoruz, tespitini yapıyoruz. Ancak işlerimizde büyük bir aksilik yaşadığımızda, rahatsızlandığımızda, hasta olduğumuzda, kendimizi iyi hissetmediğimizde veya cihazlarımız çok sık bozulduğunda bunu ilişkilendirmiyoruz. Negatif enerjiyle ilişkilendirmiyoruz. Aklımıza gelmiyor. Başka sebeplere bağlıyoruz. Oysa ki inanın tümünün, tüm olumsuzlukların kaynağında negatif ve olumsuz enerjilerin varlığını arayabiliriz, şüphelenebiliriz.
Evet, bu şekilde bütün bu saydığım belirtiler var ise bulunduğunuz ortamda, evinizde, üzerinizde olumsuz ve negatif enerjinin var olduğunu söyleyebilirim. Peki ne yapabiliriz? Nasıl temizleyebiliriz? Evimizi temizlerken temizleme suyunun içerisine elma sirkesi veya üzüm sirkesi bırakıyoruz. Hazırlayabiliyorsak evde, hazırlayamıyorsak dışarıdan mümkün olduğunca doğal elma sirkesi veya üzüm sirkesini alıyoruz. Her iki şekilde de doğalını bulamıyorsak, yapamıyorsak en güvenilir markayı, en kaliteli olan markadan elma ve üzüm sirkesini temin etmemiz gerekiyor. Sirkeli su ile hazırlamış olduğumuz temizleme suyumuz ile evimizi dip, köşe, kıyı, bucak temizlememiz gerekiyor. Zira çok sık yapmadığımız, yapamadığımız mobilya altları, büyük mobilyaların arkasında tozlar birikmişse maalesef orada da daha fazla negatif ve olumsuz enerji birikmiştir. O nedenle diyorum, sık sık yapmadığımız alanları da negatif enerji temizlemek maksadı ile temizlememizde büyük fayda vardır. En sık kullandığımız alana salonda ise, salonda oturuyor isek salonda, oturma odamız var ise şunu söylemek istiyorum. En fazla zaman geçirdiğimiz bölümde yeşil canlı bitkiler yetiştirmek. Bitkilerin canlı olduğunu ve bulundukları ortamdaki negatif ve olumsuz enerjileri temizlediğini artık hepimiz biliyoruz. Ben bunu daha çok gözlemliyorum. Bitkiler daha çok balkona bırakılıyor. Evet, balkonda tabii ki hani yetiştirmemiz gerekiyor. Yatak odasının dışında, oturduğumuz alanda, salonda veya oturma odasında da birkaç tane canlı bitki bırakmak var olan olumsuzluğu temizlemesi açısından çok gerekli ve önemlidir. Evet, onun dışında ne yapabiliriz? Beden temizliğimizi nasıl sağlayabiliriz? Banyomuzu yaptıktan sonra son döküneceğimiz suyu sürahiye bırakıyoruz. Ve sürahinin içerisine yarım su bardağı kadar elma sirkesi veya üzüm sirkesi, ki ben elma sirkesini tercih ediyorum. Elma sirkesinin yanı sıra iri kaya tuzundan bırakıyoruz. Aktardan veya pazarlardan temin edebilirsiniz. İri kaya tuzunu da içerisinde eritiyoruz ve suyu başımızdan aşağı dökerken bedenimizin tüm noktalarını bu su ile temas etmesini sağlıyoruz. Sirkeli ve iri kaya tuzlu suyu dökünürken Bedenimi bu şifalı suyun gücü ve etkisiyle olumsuz negatif tüm enerjilerden temizliyorum şeklinde söylüyoruz. Bunu üç kez tekrarlıyoruz. En nihayetinde bu suyun şifasıyla, gücüyle olumsuz negatif tüm enerjilerden bedenimi temizledim, arındırdım şeklinde ifade ediyoruz ve oldu bile oldu bile şükürler olsun diyerek arınma işlemimizi tamamlıyoruz. Ve arkadaşlar lütfen sonrasında işte vücudumda tuz kaldı, işte elma sirkesi kaldı veya üzüm sirkesi yapış yapış olacağım, akabinde tekrar su dökeyim e, şeklinde lütfen yanılgıya düşmeyin. Hiçbir etkisi ve gücü kalmaz. O şekilde sirkeli suyla duşumuzu aldıktan sonra banyodan çıkıyoruz. Tekrardan e, başka bir su dökmüyoruz. Bunun dışında ne yapabiliriz? Bunun dışında arkadaşlar ben görünmeyen yerlere, evimizde görünmeyen alanlara, koltuk arkası olabilir, konsol arkası olabilir, dolapların iç kısımlarında olabilir veya yatak odasında da bazanın altına bir karışım hazırlıyorum. Bir su bardağının içerisine yüzde yetmiş oranında elma sirkesi, yüzde otuz normal su ve içerisine yarısına kadar iri kaya tuzu bırakıyorum. Karıştırmıyoruz. Karıştırmıyoruz. Söylediğim karışımı evin görünmeyen kısımlarına bırakıyoruz. İlk uygulama yaptığımda bundan yıllar önce inanılmayacak bir şeyle karşılaştım. Bir hafta sonra bıraktığım yerdeki suya baktım. Suyun üzeri küflenmişti arkadaşlar. Evet, resmen bildiğimiz küflenmişti. Bu da o ortamda benim evimde negatif olumsuz enerjinin etkisinin var olduğunun en büyük kanıtı. Haftada bir veya on beş günde bir, ama ben size haftada bir yapmanızı öneriyorum. Haftada bir mutlaka o suyu değiştiriyoruz. Onu lavaboya veya V C'ye döküyoruz. Tekrardan yeni temiz bir bardakta e, verdiğim şekilde suyunuzu hazırlıyorsunuz. Yine evin görünmeyen kısımlarına bırakıyorsunuz. Şunu da belirtmek istiyorum. Şayet o su taşmış ise bardağın dışına kadar Tuz kristalize bir hale almış ise yine anlayın ki orada olumsuz ve negatif enerji vardır. Bunu denemenizi çok istiyorum. Sonuçlarını benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Uzun süreden beri ben bu uygulamayı yaptığımdan dolayı olumsuz ve negatif enerjinin pek biriktiğini fark etmiyorum. Su bıraktığım yerde sadece buharlaşıyor. Sadece buharlaşarak azalıyor. Şayet eğer şayet bir olumsuz enerji var ise dediğim gibi kristalize bir duruma geliyor veya rengi tamamen sararmış oluyor. Lütfen buna dikkat edin. Ben bu tuzlu sirkeli suyu hazırlayamam, sürekli yapamam diyorsanız bir çay tabağının içerisine iri kaya tuzunu yine bırakabilirsiniz. Evin muhtelif görünmeyen yerlerine bırakıp haftada bir veya on beş günde bir değişimini sağlarsanız bu da yine amacımıza ulaşmakta bize yararlı olacaktır. Diğer bir yöntem tütsü yakmak. Benim en çok güvendiğim tütsü ada çayı. Ada çayı, defne yaprağı, yedi sokak süprüntüsü veya üzerlik otu. Tercih size kalmış. Aktarlardan temin edebilirsiniz. İsterseniz tavada yakıyor, yak, yakabilirsiniz. Ben tabakta veya cam kasede yakmayı tercih ediyorum. Cam kasenin içerisine ada çayını bırakıyorum. Yakıyorum. Ancak yakmadan önce evdeki tüm kapı ve pencereleri kapatıyorum. Ada çayını yakmış olduğum cam kaseyi evin tüm odalarına gezdiriyorum. Antre, lavabo ve mutfak dahil. Evimizin tüm odalarında bütün kuytu köşelere kadar o tütsüden çıkan yoğun beyaz dumanın girmesini sağlıyoruz. Evimizdeki söylediğim gibi tüm kuytu köşelere kadar. Sonrasında on on beş dakika kadar bekliyoruz ve kapıyı pencereyi açıyoruz. Evim bütün negatif olumsuz enerjilerden temizlendi, arındım. Evimdeki tüm, tüm olumsuz negatif enerjiler dışarıya çıkıyor şeklinde olumlama cümlesini kuruyoruz. Ve yine e, daha önce de belirttiğim gibi oldu bile oldu bile oldu bile şükürler olsun diyerek evi havalandırıyoruz. Bunun dışında ne yapabiliriz? Şayet evin bütün bunların dışında da bildiğiniz, inandığınız duaları okuyorsunuz arkadaşlar. Peki nasıl korumaya alabiliriz kendimizi veya evimizi? Şöyle, sabah uyandığınızda göbek deliğinizi ve hemen üzerini elinizle, yani beş parmağınızla tamamen kapatıyorsunuz. Ve kendimi olumsuz negatif enerjileri kapatıyorum şeklinde olumlama cümlesini üç kez söylüyorsunuz.
Göbek deliğimizin üstünde üçüncü çakramız vardır. Ve üçüncü çakramız enerjinin giriş ve çıkışının olduğu yerdir. O nedenle orayı kapatıyoruz ve söylediğim cümleyi tekrarlıyoruz üç kez. Bunun dışında ne yapabiliriz? Gözlerimizi kapatıyoruz, imajine ediyoruz. Yani canlandırıyoruz gözümüzün önünde. Allah'ın nuru başımızdan aşağı bütün bedenimize kadar akıyor. Parlak bir şekilde. Allah'ımın nuru ile kendimi koruma kalkanı içerisine alıyorum diyoruz. İmajine ederseniz çok daha iyi olur. Etmezseniz de beyin gerekli sinyali, telkini almış olacaktır. Endişelenmenize gerek yoktur. Bunun dışında meleklerden de yardım isteyebilirsiniz. Biliyoruz ki Allah melekleri insanlara yardımcı olmaları için ve korumaları için yaratmıştır. Ancak melekler insanların özgür iradelerine müdahale edemezler. Biz onlardan yardım istediğimizde bize yardımcı olurlar. Ve bu da Kur'an-ı Kerim'de vardır biliyorsunuz. Bu nedenle baş melek Mikail'in lacivert şifa enerjisi ile kendimi koruma kalkanı içerisine alıyorum da diyebilirsiniz. Yine aynı şekilde imajine ederekten. Ve dışarıya çıkarken mümkün olduğunca, çünkü biliyoruz en fazla olumsuz enerjinin olduğu yer veya maruz kalabileceğimiz alanlar. Özellikle bayanlar için söylüyorum bunu. Üzerimizde dikkat çekici obje bulundurabiliriz. Ha, ben nazar boncuğundan bahsetmiyorum. Ha, dikkat çeken güzel, renkli bir kolye olabilir, küpe olabilir. Çünkü maruz kalabileceğimiz olumsuz negatif enerji bizden önce o renkli objeye yansıyacaktır. Yani bizim bedenimizden önce dikkat çektiğinden dolayı o obje negatif olumsuz enerjiyi kendisine çekerek bize zarar vermesini engelleyecektir. Bunu yapabiliriz. Lütfen bir planınız var ise, yapmayı planladığınız bir işiniz var ise, yapım aşamasındayken bunu paylaşmayın. Sizde kalsın. Olup bittikten sonra, kendinizi sağlama aldıktan sonra sevdiğiniz insanlara duyurabilirsiniz. Neden mi? Çünkü anlattıkça yapacağınız işi enerjiniz düşecektir. O işinizi yapma şevkinizi ve coşkunuzu yitireceksinizdir. Ve anlattığınız iş karşınızdaki insanın ilgisini çekebilir, isteklenebilir, imrenebilir ve gayri ihtiyari bir şekilde size olumsuz ve negatif enerji yönlendirebilir arkadaşlar. Hiç gerek yok. Planlarınız size kalsın.
Bunu olup bittikten sonra paylaşmanız en doğrusu olacaktır. Ve son olarak da şöyle bir e, yöntem vermek istiyorum sizlere. Düşünün ki bir tulum giyiyorsunuz. Tabii bu tulumumuz enerjik, enerjitik bir tulum olacak. Parmak uçlarınızdan başınızın üzerine kadar bir fermuarının olduğunu düşünün. Fermuarı ta aşağıdan başınızın üzerine kadar tulumunuzun fermuarını çekiyorsunuz ve bedeninizin hiçbir tarafı açıkta olmuyor. Kendimi bu koruma tulumu ile sağlama alıyorum. Kendimi negatif enerjiye karşı koruma alanı içerisine alıyorum da diyebilirsiniz. Hatta ben şunu da yapıyorum. Düşünün, kendimizi koruma balonu içerisine aldık. Allah'ın nuru ile koruma kalkanı içerisine aldık. Dışarıdan olumsuz negatif enerjinin oklar şeklinde geldiğini düşünün. Oklar geliyor ve geri yansıyor. Oklar geliyor ve geri yansıyor. Bu şekilde bütün bedenimizin çevresinde şöyle gelip de tekrar yansıyan, bize ulaşmadan geri giden oklar olduğunu da zihninizde imajine edebilirsiniz. Vermiş olduğum bu tüm bu bilgileri uygularsanız sonuç alacağınızdan ben kesinlikle eminim. Sizlere yararlı olmasını umut ediyorum. Ancak tabii ki uygularsak sonuç alabiliriz arkadaşlar. Ve uygulayıp sonuç alırsanız, faydasını görürseniz, benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlar kısmına yazarsanız ben de okuyup e, size katkımın olduğunu görünce bundan büyük bir haz duyarım. Ve merak ettiğiniz konu var ise, öğrenmek istediğiniz konu var ise yine yorumlar bölümünde yazarsanız ben de o yönde bir hazırlık yaparım, plan yaparım ve sizin sorularınızın cevaplarını vermeye çalışırım. Kanalıma abone olursanız, zil butonuna basarsanız oluşturacağım yeni videolardan da haberdar olursunuz. Size bildirim gelir ve yeni videolarımı izleyip konuları öğrenebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Tekrar görüşmek üzere.